Çıkmazdasın. Zaman yorgun, sen durgun. Hatıralar birbirine karışmış. Bu şehir sana dar. Kıyma hayatına, bırak eskiye ait şeyleri. Yaşam denizi bazen dibe çeker. Aynı mahallede aynı yüzlerle yaşlanma. Her şeyi yazgı sayma. Bekleme artık gelmeyecek. Özleme değil, özgürlüğe yolculuk. Bir kitap arasında kurumuş gül anısına yaşlanma. At sırtındaki yükü. Yoksa hatıralar peşini bırakmayacak. Başıboş bir gerçeklik bu. Bir rüya, bir illüzyon. Yol geriye yürünmez. Yaşanacak çok yer var daha. Dolaşma aynı sokaklarda. Bir gemi, bir deniz. Kaptana nereye gittiğini sorma.